Uşak Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanlığı için Uşak Ticaret Borsası Meclis Başkanı Sefa Arpacı ve Uşak Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Sezer adaylığını koyduğunu belirtmişti. Uşak Ticaret Borsası üyeleri bugün saat 9'dan 17'ye kadar oylarını kullandı.
Uşak Ticaret Borsası Meclis üyelikleri seçimi bugün saat 9'da başladı ve 17.00 itibariyle sona erdi. Birazdan sandıklar açılacak, oylar sayılacak ve kazanan belli olacak.
Seçimi kazanan Mustafa Sezer duygu ve düşüncelerini aktardı. Ardından duygu dolu anlar yaşandı.
Çektiniz mi? Arkadaşlar bugün 145 tane seçmenimize ben tek tek hepsine teşekkür ederim. Demokrasiye sahip çıktılar. Odalar ve borsaların Ekim ve Kasım aylarında olan rutin seçimlerinin 1 Ekim tarihini almıştık. Bugün son derece %80'den fazla bir katılımla bir seçim yaptık. Ekibimizi gençleştirdik, yeni ekip kurduk. Üçüncü dönemimize gidiyoruz. Bize bu görevi teveccüh eden seçmenimize çok çok teşekkür ederim. Diğer arkadaşlara da hayatlarında başarılar dilerim. Onlara da tekrar teşekkür ederim. Demokraside, demokratik kurallar içerisinde bir yarış sergiledik. Ben herkese tek tek teşekkür ederim. Sağ olun.
Sandıktaki oyların sayılmasının sonucunda 75 oyla Mustafa Sezer yeniden yönetim başkanlığını kazandı.